Bugün böcek ve sürüngenler arıyoruz. Amanos Dağları doğasında var olan böcekler ve sürüngenler bakalım ne durumda. Uzmanlarıyla birlikte Amanos Dağları'ndayız. Bilim adamlarımızla birlikte böcek ve sürüngenleri arıyoruz. Bizi takip edin. Böcek uzmanı.
Serbest bırakacağız.
Evet, serbest bırakacağız. O yüzden videosunu çekiyoruz.
Burada da evet.
Erol, evet, kara melike ve diken kelebeği.
Karamelike var burada da.
Hocam bize yardımcı oluyor. Amanos Dağları'nın doğasında yaban hayatını, böcekler.
Hatta serbest bırakıyoruz.
Evet, serbest bıraktık. Bu uçmuyor ama hocam bize alıştı.
Yok, uçar. Bu da uçar.
Bize alıştı bu.
Ee, hava biraz serin olduğu için uçması lazım.
Evet. Şu anda diken kelebeği bize bayağı bir alıştı hocam.
<laughs> O da gitti.
Evet, uçtu.
Sol, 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 sol. Tamam. Devam et. Devam, devam, devam. Sol yap biraz. Devam, devam, devam. Böyle git. Böyle git. Sol yap. Sol yap. Tamam. Bura kurtardı. Daha çok sol yapamıyorum. Kaya var. Tamam, bura kurtarıyor. Devam et. Tamam mı? Tamam, kurtarıyor. Tamam, devam, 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 devam. Tamam, bura kurtardı. Devam. Böyle git. Böyle, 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 böyle. Gel. Dur. Az daha gel. Dur.
Yol uçmuş durumda. Bilim uğruna bugün epey zorluklar yaşıyoruz. Olmayan yoldan arabayı götürmeye çalışıyoruz. Az önce kayalıkların, uçan kayalıkların içerisinden geçtik.
Gel, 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 gel. Tam sağ yap, tam sağ yap. Tam sağ yap, tam sağ.
Şimdi de uçmuş yolun içerisinden gitmeye.
Gel. Gel, geri al, geri al.
Evet, gördüğünüz bu alan uçmuş.
Geri al, tamam.
Şöyle buradan geçeceğiz. Ve aracımızı uçuk yoldan kurtardık. Aracımızdan indik. İşte yol tamamen bitti. Artık buradan öte geri döneceğiz. Gördüğünüz gibi uçmuş bir toprak yol ve uçurum. Artık buradan aracımızın gitme şansı yok. Bu kayalıklardan kopmuş.
Öyle dur abi, öyle dur abi.
Doğada sadece gezmiyoruz. İlime, bilime de katkı sağlamaya çalışıyoruz. Evet, bugün bilim adamlarımızla birlikte Amanos dağlarında sürüngen ve böcek arıyoruz. O yüzden de gezimiz tırmanarak geçiyor şu anda. Sarı otlar içerisinden Amanos dağlarına tırmanıp kayalıklar içerisinde böcek ve sürüngen arayacağız.